Arkadaşlar selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Beyler bugün e, Ayvalık'tayım. Ayvalık Küçükköy'deyim. E, bugün kuş almaya geldim. Arkadaşlar kuşları e, aldık ama nasıl aldık? E, çıkacak kuş değil, komple aldık beyler. Kümeste ne var ne yok hepsini aldık. Kuş kalmadı burada. Burası kafe olacak arkadaşlar. Burası butik otellerle dolu. Kafe olacak. Aldığım kişi de şimdi size söyleyeceğim. Komple sokak, cadde, kafe beyler. Butik oteller, kafeler, restoranlar açılmış. Burası da restoran olacak. İstersen şöyle bir göster abi. Komple burası kafe olacak arkadaşlar. Bu kümesler falan kalkacak. Bura kafe olacak. Arkadaşlar benden iyi kuş istediniz. İyi kuş aldık. Ee, kanalıma bu arada hoş geldiniz. Beyler YouTube'dan Mezatçı ERHAN Polat YouTube sayfama abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bugün aldığım kuşlar e, YouTube'da olacak arkadaşlar. YouTube'da akşam saat dokuzda canlı yayında olacağız. Çok kaliteli üstün performans kuş aldık. Kuşlar Alo'ya dayanıyor. Rahmetli Alo'nun kuşlarının kanları var. Cemil abinin kanları var.
Şenol abi.
Kuşların sahibi anlatacak şimdi arkadaşlar. Ben şimdi sahibinin kim olduğunu size söyleyeceğim.
Uzun uzun Şenol'un da.
Tanıyanlar kümesten biliyor zaten kimin olduklarını. Beyler YouTube sayfama abone olun. Abone olduktan sonra da tüm bildirimleri açın arkadaşlar. Yayına girdiğim zaman size mesaj gelsin. Direktmen canlı yayınlarımız, mezatlarımız YouTube'da oluyor. Instagram'da, Facebook'ta yayın yapmıyorum arkadaşlar. YouTube'a abone olmayı kesinlikle unutmayın. Ee, bugün neredeyim arkadaşlar? Küçükköy'deyim. Söylemiştim size zaten. Kuşun duayeni buradaydı. Rahmetli Ali'nin köyü. Arkadaşlar bugün Mataracı Mataracı'dayız beyler. Evet, yanlış duymadınız. Mataracı'nın bütün kuşlarını aldım arkadaşlar.
Aynen.
Mataracı'nın bütün kuşlarını aldım Tuncay abinin. Beyler şimdi Tuncay abi size anlatacak kuşlar nereden geldi, nasıl kuşlar. Arkadaşlar ben dedim e, Tuncay abi uçur dedim. Erhan dedi Şahin'i alacak. Abi dedim almaz, alırsa benden gitsin, sıkıntı yok dedim. Bir tane dişi attı, pal tarçınlı kuşun videosunu da çektim. Attı kuş yükseldi, Şahin geldi vurdu, kanadını parçaladı. Videosu da var arkadaşlar, onu da atabilirim. Ee, kuşları şimdi anlatacak, kuşları da çekeceğim. Ee, ben bir alayım telefonu abi. Şöyle bakayım, bakın arkadaşlar yerler burada, kümesler burada. Şöyle mataracı burada kuş besliyor arkadaşlar. Burası kafe olacak beyler. Evet. Küçük köyün patronu burada. Cemil abi burada. Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Hoş geldin.
Tuncay abi nasılsın, iyi misin?
İyiyim Allah'a şükür ederim. Sen nasılsın?
Allah razı olsun. Selamünaleyküm.
Aleykümselam Erhan, hoş geldin, şeref verdin kardeşim benim.
Allah razı olsun abim. Allah razı olsun. Her şey için Allah razı olsun. Beyler Cemil abi e, sıkı bir dostumuz var. Cemil abi Allah razı olsun. Yeğeni Tuncay abinin kuşlarını e, <clears throat> bize şey yaptı, yönlendirdi. Yabancıya gitmesin. Erhan sen iyi kuş alıyorsun, iyi kuşlar besliyorsun. E, iyi kuşlar dağıtıyorsun. O yüzden kuşları bize verdi. Heba olmasın diye. Kuşların hepsini aldık beyler. Kuşların hepsi güzel. Kuşlara çekeceğim şimdi. Öncelikle Tuncay abi. E, bu kuşlar Tuncay abi kimin kuşları? Sen bir kendinden bahset abi.
Bunlar abicim e, Şenol abiyle Şenol abiyle
Sen kendinden bahset ilk başta abi. Yok, ilk başta kendinden bir bahseder misin abi?
e, nasıl bahsedeyim ben şimdi?
Mataracı bu ya.
Ben e, zaten tanımayan yok birader benim. Küçükköy'den Mataracı.
Mataracı lakabı nereden geliyor? Mataracı lakabı nereden geliyor abi?
Mataracı lakabı eski Tekeli Bakanı vardı. Tekeli dolandırdı, batırdı ya. <laughs> Oradan geliyor.
<laughs>
<laughs> Tuncay Mataracı oradan geliyor.
Tuncay Mataracı orada.
Biz kimseyi dolandırmadık da o bakandan geliyor hani Tekeli eski.
O yüzden Mataracı diyorlar. Tuncay ismi isim benzerlerine Mataracı diyorlar.
Aynen aynen abicim aynen.
Kaç yaşından beri kuş besliyorsun abi?
Vallahi sekiz yaşından beri bu işi yapıyoruz biraderim ben. sekiz yaşından beri.
sekiz yaşından beri pırıltı atıyorsun.
Diyarbakır dahil dönek uçurduk hani Ödemiş dahil dönek uçurduk hani. Döneğin hastasıyız.
Askerde miydin Diyarbakır'da?
Diyarbakır'da askerdeydim.
Orada bir dönem uçurdun.
E tabi orada ne kadar dönek varsa hepsini topladık. Askeriyede bile kuş baktık Ödemiş'te.
İzmir'de çok kuş sattın galiba, Ankara, İzmir'de.
Çok e, ben hemen bir sürü dünya kuş sattık be ya. Hani ama artık emek veriyoruz bu işe ama artık artık mekancılığa gidiyor.
Emek veriyor mu bu işe?
Onun için mekan yapacağız. Hani mekancılık daha güzel hani biraz kuşlarla ara vereceğiz. Onun için nasip sanaymış dayıma dedim böyle böyle.
Nasip artık abi. Ara versen bir şey olmaz. Reis burada. Reisten alırsın abi.
Aynen.
<laughs> Dayın nasıl olsa.
<laughs> Yok şu an niyet yok ya. Uzun bir süre niyet yok ya.
Ya kuşçuluk bırakamazsın, yine de bir şeyler olur.
Hayırlı olsun. Ama herkesin almasını tavsiye ederim bu kuşlardan. Çünkü güzel kuşlar hani. Kuşlar Ali abiye dayanıyor, Şenol abiye dayanıyor.
Hangi Şenol abi?
Uzun uzun boylu Şenol abi vardı bizim. Allah rahmet eylesin.
Uzun boylu Şenol abi kanı.
Tabii
Bir de
Uzun Şenol da sen
uzun Şenol.
rahmetli Alo'nun değil mi? Ali Rıza
Tabii
beşlik erkeğe,
Büfeci.
zaten
beşlik erkeğe çıkaran adam.
Beşik erkeğe çıkaran.
beşlik erkeğe çıkaran insan.
O kanlardan da var burada.
Zaten genellikle hep o kanlardan hani.
Şimdi e, Ali, rahmetli Alo'nun kanı var.
Ayvalıklı ağır basıyor.
Doğru mu abi?
Evet, evet.
Şenol abinin kanı var.
Evet, dayımın kanı var.
C dayının kanı var.
Dayımdan aynen dayımın kanı var.
Cemil abinin başka abi.
Başka kimsenin kanı yok hani.
Başka kimsenin kanı yok.
Başka buradan kimsenin kanı yok hani.
Kuşlar uçuyor abi değil mi?
Uçuyor abicim, uçmayan kuş yok. Çoğu zaten yavru.
Uçma yok. Herhalde bir iki tane var galiba damızlık.
Damızlık iki tane kart var söyledim sana, çakır erkek hani uçmaz.
O, evet, çakırla çakal galiba değil mi?
E tabi çakal erkek makazlı.
Gençler de var işlerinde. Hazır dönekler de var.
Tabi genç hazır dönekler de var. Tarçın erkek var. E, kemerli erkek var. Hani altı yedi tane hazır kuş var içinde hani. Yani bu işte yavru bakacaklar.
Ya bakacaklar.
Hani kuşlar bomba gibi uçuracak, görecek hani.
Bunlar nasıl, tam tepeden mi, karşıdan mı, yoksa yetmiş seksen?
Ben tepe abi ya. Dayım bizi tepe alıştırdı. Tepe tepe.
Tepe dedik insan sizin yetmiş seksen galiba. Tam doksandan değil.
Ya yetmiş seksen işte öyle be.
yetmiş sekiz aynen, aynen.
yetmiş seksen henüz.
Tepe tepe dayı Adana'yla.
Mesafe nasıl bunlarda Tuncay abi?
Vallahi güzel biraderim hani yani mesafe uçuracak görecek abi hani inanacak bir sefer insanlar inanmayı öğrenecek hani iyi kananı.
İyi kan hepsi zaten.
Ben kötü kuş bakmam zaten. Kötüyü hiçbir zaman kümesime sokmadım dahil hani. Her zaman iyi kuş bakmışımdır. Bilen bilir zaten. Güzel yerlerden kuş aldım. Güzel hani Ali abinin kuşları, dayımın kuşları.
Güzeller.
Tüy kadar ayrını görür biraderim hani. Alanlar da uçuracak.
Şimdi kuşlara çekeceğim. Orada da kuşları anlat abi. Yine hangisi hangisi. Cemil abi sen hangilerinden verdin yerine? Burada seninkilerden.
Vallahi ben sahte bademlerden verdim. Ses getirenlerden verdim.
Yani onlar çaprazı var burada. İyi kuşlar yani baba. Uçuracaklar görecekler abi. Uçurmadan zaten bir şey
Uçurmadan
Emek istiyor. Uçur.
göremez.
göremezsin.
Zaten bazı kuşlar var abi şimdi.
Ama bunları bak, bunları şimdi bazı arkadaşlar alıyor kuşları, yanlış pırıltı atıyor. Bizim kuşlar böyle karşıdan istemez abi. Bizim kuşlar böyle altmış seksene, seksen beşe çekeceksin.
Tepe.
At önüne korkma. O kuş ya sıkar iner ya döner.
Peki e, yavruya kustuktan sonra mı yavrudan önce mi başlıyor bunlar?
Abi yavruyken bak, yavruyken kendini gösteriyor. Ondan sonra bir müddet eşe yakın böyle, eş aldığımı zaten başlıyor patlama.
Başlıyor.
Ondan sonra yaşına geldim bu kuşların arkasında altında kimse duramaz zaten.
Mesafeye gidiyor değil mi abi?
Evet, mesafeye gidiyor.
Güzel kuşlar yani sıkıntı yok.
Sıkıntı yok abicim, tüyü kadar ayrı görüyor.
Abi ben, biz Türkiye'nin her tarafına kuş veriyoruz abi.
Şart.
Senden alacağız mı Cemil abi? <laughs> Cemil abi abi sırada bir sürü insanlar var arkadaşlar.
İnşallah baba. Anlaş.
Cemil abiden almak biraz zor. Sırada çok müşteri var. Dört tane var bakalım şimdi var diyor Eren dört tane gel diyor. Oraya, şimdi Cemil abinin oraya gideceğiz. O dört taneyi alabilirsem o dört taneyi de alacağım. Bakalım arkadaşlar anlaşabilsek alacağız onları da. Daha onların için konuşmadık. Bunlar için gelmiştim. Cemil abi çok sıkıştırdığım için kıramıyor bizi. Mahcup olmamak için bakalım. Anlaşırsak onları da alacağız. Anlaşmazsak kalacak onlar da. Tuncay abi bir göster kuşları abi. Gösterelim kuşları.
Gel abi. Kuşlarımız bunlar biraderim.
Şu kapıyı kapat abi, fırlamasınlar.
Aynen.
Evet şimdi şöyle başlayalım abi. Şu elifli
Elifli abi as ayvalıklıdır o.
Has Ayvalık değil mi bu?
As ayvalıklı dediği kuşlar.
Yanındaki yavru
Aynen, aynen. Yerindekiler yavru. yavru. Bak şu onun yavrusu. Kemerli. Şu kuşu aynen aynen Elifli'nin yavrusu.
Kemer Elifli'nin yavrusu mu şimdi çektim?
Ayvalıklı ağrı basar. Dişisi o.
Dişisi bu.
Beşlik, beşlikleri tanıyan zaten bu dişiyi bilir bu Şenol abinin kuşlarından.
Beşikleri tanıyan.
Beşliklerin beşlik beşlik dedikleri Şenol abinin öz kuşları.
Sen
Şenol abi rahmetlinin.
peki isim yap.
Ayvalıklı dediğimiz kuşlar bak şunlar.
Bu Ayvalık mı abi?
Aynen, aynen abicim. Bak bunları dayım verdi yumurta.
Bu dayının mı? Ee, Cemil abinin mi bu?
Tabii dayım, tabii aynen.
Cemil abi yumurta olarak verdi sana, sen çıkardın.
Yumurta olarak verdi bana. Üç tanesi dayımı yumurta olarak verdi. Ben burada büyüttüm onları.
Bu Gemli Galatça. Bu Cemil abinin.
Bir tane de tarçının içinde var bak.
Başka Cemil abinin göster abi bunlardan.
Bak abicim.
Şu Cemil abinin pal tarçınlı elifli kemerli Cemil abinin.
Tarçınlı.
Diğer yavru. Beyler bu da Cemil abinin. Doğru mu abi?
Aynen, aynen abicim.
Şu sazlı, sazlı elifli arkadaşlar. Kanadı sazlı elifli gemli kara galatça üstteki pal tarçınlı. Bir de az önceki şu ortadaki arkadaşlar. Gemli olan.
Aynen ortadaki. Onun, onun bir kardeşi bak şuradaki.
Bunlar üç tane Cemil abiden yumurta olarak almış.
Bak onlar ikisi kardeş.
Bunun üstteki kardeş. Bu da Cemil abinin değil mi?
Onlar ikisi kardeş. Tabii onlar has. Onlar o birleri çapraz.
Bunlar has. Şu, şunla üstündeki gemli has.
O birleri çapraz. Üstteki büyük olanlar çapraz.
Evet şu iki tane yan yana pal sazlıyla kavga eden iki tane.
Evet.
Şu iki tane onlar da kardeş çaprazlar.
Onlar kardeş. Onlar çapraz. Çaprazlar.
Çaprazlar.
Evet abi bu çakal yerdeki kaplamalı çakal maşallah.
Bu dayımın kuşlarla aynen.
Çok güzel oldu abi. Şöyle bir çıkart abi onu da bak görelim abi.
Bunun babasının Fethi, Fethi de Fethi diye bir arkadaş var Çamlık'ta, ona verdik. Dayımın kuşlarla çıkardık aynen.
Çamlık'ta. Maşallah çok güzel. Bu damızlık galiba değil mi abi?
E tabii yani zaten bunun annesi de şeye gitti.
Maşallah maşallah.
Hani babasının annesi de e, şey
Bunun çakalı mı?
Menemenli neydi? Eh? Güven Güven Özdil'e gitti.
Menemenle güvene.
Dişi dişi çakal dayımın kuşlarından. O dişinin yavruları.
Beyler az önce Şahin vurdu dedim ya size. Bakın beyler.
Şahin vuran dişi burada.
Bak nasıl denk getirdim. Bak bu dişiyi attı. Beyler bu dişi sakatlandı. Bunu artık ben e, satmayacağım. Kendime koyacağım. Tarçının dişi. Az önce Şahin vurdu beyler. Görüyor musunuz? Kan taze, gagası da taze beyler. Gördünüz. Şahin vurdu. Bak kanadının altına bakın. Sakatladık kuşu. Uçur dedim.
Yok uçar uçar o yine.
Zor, ben zorladım. Bakın beyler.
O biraz
Neyse kalsın bu bana abi. Damızlık yaparım bunu. Bunu satmayacağım. Evet abi başka şu, şu kaplamalı.
kaplamalı. Bunlar hep işte çakalın kardeşi zaten, bu yumurta kardeşi.
Alo'nun kuşlarına dayananlar hangileri abi?
Ali abinin kuşlara dayanan işte bak bu dişi. Makazlı dişi, ana dişi.
Şu makazlı dişi Alo'nun kuşlarına dayanıyor.
Doğuruyor mahir. Tabii. Bak şu dişi.
Büfeci Ali Rıza değil mi abi?
Tabii tabii bunlar hep onun kızları bak şu dişinin.
Bak bunlar Ali abinin kızları, şu üç tane beyler. Şu üç tane.
Şu üç tane hep Ali abinin kızları hani o beşlik erkek dedi Şenol abiden.
Beşlik erkekten çıkma. Peki senin kuşlardan böyle isim yapmış Messi, Messi miydi abi?
Tabii
Hangisiydi?
Messi işte e, e, şeye verdik. Atçı Ersan Kuru'ya verdik Messi'nin tabii dişinin kardeşleri.
Er, Ersan Kuru'ya verdiniz. Messi buradan buradan çıkma mı?
Messi'nin annesi buradan çıkma.
Messi'nin annesi buradan çıkma.
Annesi buradan çıkma. Bu kuşların kız kardeşi Messi'nin. Hadise'nin, Messi ile Hadise'nin o kuşlara da yani has hani
Hadise Messi, Messi Hadise. Beyler Messi'li Hadise e, aynen dişiden çıkma.
Ersan Kuru'ya verdiğim dişinin dişinin kardeşleri. Ablası, kardeşleri, kardeşleri, kardeşleri. Kuşlar mahir hani biraderim hani kötü kuş yok.
Kuşlar burada beyler. Gençler var. Şurada gençler.
Gençler tabii bak onların yavruları var.
Bu gençler.
Onların yavruları var tabii gençler.
Şu yumurtada yatan erkek bir de damızlık değil mi abi?
Aynen kart erkek. Bu as ay ayvalıklı kendi markalımdır.
Kart erkek. Çakır, bir gözü çakır beyler.
Bir gözü çakır. As ayvalıklıdır.
Bazılarında marka var, bazılarında bu eski marka senin markan. Birkaç tanesinde marka var.
Tabii dört tanesinde marka var.
Diğerlerinde yabancı markalar vardı.
Dört tane.
Onlar neydi abi? Ü- Ümit?
Onlar yine bizim köyden arkadaşımızın hani. Onları kesiyoruz sonradan hani ayar olsun diye.
Hayır, köyden, kuşlar köyden değil, marka onun. Değil mi? Doğru mu?
Marka onun, marka kuşlar benim.
Ha, marka onun. Senin markan bitti, onu taktın.
Tabii aynen aynen.
Ha, yanlış anlamasın insanlar aydınlatan şimdi farklı marka var derler alacak adamlar.
Yok yok yok. Ümit Karşı diye markalıdır. Markalar da var, onları da sana vereyim. O takmıyor çünkü onun için.
Takmıyor diye sana ver, sen tak diye.
Ben takıyorum aynen biraderim.
Ama numaraya ulaşılamıyor dedin, doğru mu abi?
Numara ka kapsamalı dışı.
Ha, numara kapsamlı çünkü eski eski şey.
Kapsamalı eski numara. Aynen abicim.
Beyler kuşlar burada.
Tüy kadar ayrını görsün birader kim alırsa.
Şu şu hangisi abi?
O tarçın erkek dönen dişi, Şahin vuran dişinin yavrusu.
Ş he, Şahin vuran dişinin yavrusuymuş bu.
Tabii.
Şu yavru
Aynen. O hangi yavru? O bu
Galatça.
Nerede onun yavrusu?
Bu yumurtada yatanlar hangileri abi?
Yumurtada yatan ayvalıklı işlediklerimiz o Messi'lerin şeyleri.
Ha, Messi, az önce attın Messi, makazlı, çiğdem makalı dişi.
Sinan abinin kuşlarından. Makazlar. Aynen, aynen onların yavruları.
Beyler burada yirmi yedi parça kuş aldık beyler. Arkadaşlar yirmi yedi parça kuş var burada. Gençler var, kızmağı var. Çoğu uçuyor zaten. İki tanesi uçmuyor değil mi? Çakal uçmuyordu. Şu çakal beyler kaplamalı damızlık.
Üç tane makazlı var, dört tane makazlı var birader. Onlar dişiler damızlık hani.
Onlar uçmuyor damızlık. Bir makazlar uçmuyor. Şu çakal uçmuyor.
Şahin'den dolayı uçurmuyoruz onları.
Bir de şu çakır gözlü erkek uçmuyor. Şu bademli dişi, dişi mi o abi?
Ama erkek o, erkek o uçuyor.
O, o nelerden?
Ayvalıklı dediğimiz kuş işte, ayvalıklı.
Hazır mı abi?
Uçuracak, görecek biraderim hani. Kuş hani yavru bakıyor, daha da hani daha üstüne koyacak hani.
Üstüne koyar yani. Bu beyler boş kuş yok.
Üstüne koymayacak kuş yok.
Kalite isteyenler bu kuşları YouTube'dan bizi takip etsin. YouTube'dan Mezatçı ERHAN Polat sayfasını takip edin beyler. Evet, söylemek istediğim başka şeyler var mı abi? Tuncay abi.
Vallahi bu kadar alanlara bizim bizi herkes tanıyor. Tüyü kadar ayrını görsün. Paspal kuş almıyor. Güzel kuş alıyor. Uçuracak, görecek hani. O zaman bize hak verecek. İnan ki biraz insanlar inansın hani.
Aynen, aynen.
İnanmadığı yollara gitmesinler.
Zaten ben de şeffaf oluyorum abi.
Senelerdir.
Ne varsa geliyorum çekiyorum, insanlara atıyorum.
Aynen.
Yok baş, şimdi ben bunları niye çekiyorum biliyor musun abi?
Şeffaf olacak, kandıracak hani bizim.
Şimdi Tuncay abi. Bazı insanlar var benim gibi mezat yapıyorlar. Adamlar gidiyor on tane kuş alıyor birisinden. Adam kötüleri çıkartıyor veriyor. on tane de onlar koyuyor üstüne, yirmi tane onlar aldık diyorlar. İnsanları kandırıyorlar.
Ben ben ayırmıyorum, ben hepsini veriyorum.
Bak be, benim kuşlar, aldığım kuşların hepsi bir kümesi kapattım beyler.
Aynen.
Hepsini aldım. Hepsi burada. Yani videoyu niye çekiyorum?
Mısırları vermiyorum. Mısırlar kalacak.
Görün diye. Beğendiğiniz kuşu akşam alın diye arkadaşlar. Yani ekleme yapmıyorum kuşların içine.
Aynen.
Neyse o. Beni tanıyanlar biliyor. Bende hile hurda olmaz. Burada bir tane yavru var abi, o ne ya?
Onu da alacaksın.
Yeme düşmüş mü?
Yok, o kalsın ya. Düşmedi daha. Ufak.
Ha?
Ufak onun bakıyor. Mısırlar bakıyor ona.
Ha, bakıyorsa mısırlar dursun bu yani.
Aynen, mısırlar bakıyor bir tane.
Evet arkadaşlar bu şu, şu pal.
İstersen onu da al git ya.
Onu alırsam kendime koyarım. Yem yer, su yerse basarız olmazsa. Şu pal.
Hangisi?
Şu pal.
Fal işte şeyin yavrusu, tarçının yavrusu, Şahin vuran dişinin yavrusu.
Ha, ha Şahin vuran dişin yavrusu bu pal.
Onlardan üç tane var burada. Bir de o var, dört.
Evet, dört tane.
Dört tane var onlardan. Tarçiniler.
Kuşların hepsi burada arkadaşlar. İyice bakın beyler. Alacağınız kuşlara, beğendiğiniz kuşlara iyice bakın. Bu kuşların hepsi mezatta olacak beyler. Şu içerideki dişi çakır gözlü dişi ne abi? Şunu anlatmadık galiba. O kimlerden?
O baskanın yavrusu. Bu erkeğin yavrusu.
Şu bademli erkeğin yavrusu.
Bademli erkeğin yavrusu. O da makazlıdır dişi.
Dişi. O da makazlı damızlı.
Ya bilen bilir zaten, ben dişi uçurmam fazla ya. Erkek tercihim erkektir hani.
Zaten dişi bulamıyoruz abi. Dişi yok piyasada.
Aynen.
Tüy kadar ayrını görsün kim alırsa biraderim bana.
Evet beyler, kuşlar burada. Bir tane de yavru aşağıda varmış abi.
Onu da alacaksın gideceğim biraderim. İki de orada var, bir de orada var o yavrular da. Ben çünkü baktıracak kuş kalmayacak.
Baktıracak kuş onları ben aşırırım abi.
Onlar aynen bir yere.
Aşırtırım yere. Büyürse büyür, büyümezse de yapacak bir şey yok.
E ben gün, kes, günaha girmeyeyim, kime vereceğim onları şimdi birader. Onları da alacağım.
Evet arkadaşlar, dinlediniz, duydunuz.
Kalmasın abi.
Kuşlar kimin kuşları, nereden gelme? Kuşun doğayını beyler. Büfeci Ali Rıza Alo.
Bak bu yavru, bu dediğimiz kartların yavrusu, beşlik şey dediğimiz kuşların yavrusu.
Rahmetli Alo'nun köyündeyiz. Büfeci Alo'yla akrabalık var mı abi?
Olmaz mı ya?
Güren miydi onun soy ismi?
Yok, bizim köylümüz var, akrabalık ve santim kuşların akrabalığı var mı?
Ha, kuşun akrabalığı var, sizin akrabalık yok.
Yok, köylümüz, köylümüz.
Bu beşiklerin yavrularından mı?
Aynen bu beşlik dediğimiz kuşların yavrusu.
Bu.
Çift boncuklu var ya.
Beşikler bunlar.
Onlar iki kardeş. Bak bir kardeşi de orada.
Evet, bir kardeşi orada.
O mu? O değil. O değil.
O değil mi?
O değil. Nerede onun kardeşi? Şurasından. Ha bak şu yavru.
Ha, şu yavru.
O, ne abi? Onlar ikisi kardeş.
Bununla şu içerideki mi? Ha, şu.
Yok şu. Şu bak.
Beşiklerin yavrusu. Şu ikisi yan yana.
Aynen aynen kartları bunları az.
Şu iki tanesi beşiklerin yavrusu arkadaşlar. Beşiklerin.
Messi'nin Messi'ye giden işi Messi'nin çıkıyor bir de bir daha söyledi dayım hani.
Evet.
O kuşların hani ırkları hani.
Evet. Ersan Kuru'ya verilen dişiden çıkan Messi kanları beyler.
Messi o bir daha söyledi ya.
Bilginiz olsun.
Paspal kuş yok abicim hani. Hep tüy kadar görsün.
Evet. Bak.
Tarçın erkek var.
Tarçınlı erkek.
Tarçın erkeği alan da herkes mutlu olur.
Mutlu olur. Hazır mı o da abi?
Hazır abi uçuracak işte hani bu Şahinlerden tarçını Şahin'den dolayı gördün işte biraderim hani.
Çinli pal beyler, tarçınlı. Ben şok oldum arkadaşlar. Bir at dedim abi.
Hani
Alırsa da sıkıntı yok. Bak kuş üzdü kendini. Şahin vuran kuşa bakın arkadaşlar.
ya bir hafta, bir hafta içinde
Gagası kan kaşımış kendine bak. Az önce Şahin vurdu kuşa.
bir hafta bir hafta içinde yedi tane kuş mu kaptırılır Şahin'e ya?
Ne bileyim ben dedim gelmez belki.
Her gün bir tane iki tane ya günde bazen iki tane.
Attık kuş kendini yukarı, tam pırıltı atacağız. İki tane beyaz şahin.
Ya abi biraderim ya.
Bir tanesi de beyazlı Şahinlerin abi.
Ya bir tane değil üç tane Şahin var hani ben yok böyle bir şey hani.
İki tane aynı anda daldı arkadaşlar. İki tane aynı anda daldı. Yapacak bir şey yok.
Yapacak bir şey yok hani bunu artık.
Hayırlısı olsun. Alanlar abi İzmir, İzmir bu kuşları alacak inşallah. İzmir'de
Vallahi işte son bizim artık artık bitiyor hani artık. Ama olursa eğer yok Mısırlı ben tercihim öyle olursa iki üç çift Mısırlı yapacağım.
bitmez yine ya. Dayı sana verir. Dayı sana verir, bitmez yine. <laughs> Mısır.
Süs görüntü burada hani.
Mısırların da güzelmiş. Sıfır gaga abi. Enice bu.
Sıfır lira. Bunlar Faik, kara faiklerinden hediye.
Enice.
Faik dediğimiz.
Enice bunlar. Bak enice bunlar.
Aynen.
Gaga sıfır. Kafalar büyük. Gözler büyük. Gaga yok.
Güzel onlar işte onlardan yapabilirsek bir yirmi tane süs fotoğraflık uçmasın öyle yerde.
Gözler ga- Evet. İsim marka plakalı ikisi de. Bunlar kalacak sadece burada. Süs için.
Aynen. Bir yavruları var onlara da alacağım.
Evet. Olay bu arkadaşlar.
Çünkü onların altında dönek yavrusu bakıyor.
Evet. Arkadaşlar Mezatçı ERHAN Polat YouTube sayfasına abone olun. Cemil abi, seni yalnız bıraktık.
Olur mu öyle şey? İşinize bakın ya.
Evet Cemil abi, işimiz bitti. Cemil abi, var mı söylemek istediğin bir şey? Kuşçu alemine, kuş besleyen gençlere tavsiyelerin var mı?
Vallahi vallahi abi benim tavsiyelerim çok da seninle güzel bir video yapacağız. Ben o zaman her şeyi anlatacağım.
Bir saatlik bir böyle bir video yapacağız. Kuşçuluğu anlatacağım.
Ee, ben her şeyi anlatacağım o zaman.
Allah razı olsun. Yakın zamanda geleceğim beyler. Bir röportaj için geleceğim. Kuş almaya olmasa röportaj için geleceğiz.
İnşallah, inşallah Erhan.
Cemil abiyle röportaj yapacağız.
Başımın üstünde başımın üstünde yerim var abicim benim.
Allah razı olsun Cemil abi. Senin varlığın yeter. Allah razı olsun.
Sağ olun.
Arkadaşlar Ee, akşam YouTube'da olacak bu kuşlar. Mezatçı ERHAN Polat YouTube sayfasına abone olun. İyi kuş isteyenler kuşları ayağınıza getirdim arkadaşlar. Siz çalışın, işinizi yapın beyler.
Aynen iyi kuş isteyenler.
Benim de işim, ben de sizler için çalışıyorum. Siz işteyken ben de işteyim. Sizlere güzel kuş sunmaya çalışıyorum, bulmaya çalışıyorum. Arkadaşlar mezata kuş verilmez demeyin. İşte bakın güzel kuşlardan kuş alıyoruz. Cemil abiden de şimdi gerekirse alacağım. Biz bu sektöre hizmet ediyoruz arkadaşlar. Tekrar söylüyorum. Ben bu sektöre hizmet ediyorum. Hizmet ettiğimiz için arkadaşlar mezata kuş verilmez demeyin. Büyük kuşlardan kuş alırız. İsteriz, verirlerse alırız. Aldık da çok iyi kuşlardan kuş da aldık. Yeri de göstereyim bu arada. Çok iyi kuşlardan kuş, kuş da aldık arkadaşlar. Bazı insanlar gidemiyorlar, gelemiyorlar. Büyük kuşları tanımıyorlar. Yeni kuş besleyenler bilmiyorlar. Biz alıyoruz, onlar bizden alıyor. Vesile oluyor. Yarın öbür gün Allah korusun herkes rahmetli olacak. İsminiz kalacak arkadaşlar. Bize vereceğiz, biz de vereceğiz insanlara. Onlarca şu, şu, şu adamın kuşunu Erhan'dan aldık. İşte onun kanlarına bakıyoruz diye. Kuşçuluk camiası paylaşınca güzel beyler. Bencillikli olmaz. Kuş paylaşınca güzel. İnşallah e, iyi kuş besleyenlerden de kuş alacağız. Telefonlarını bekliyorum abilerimizin, kardeşlerimizin. Arkadaşlar e, bugünlük bu kadar. Akşam mezatta olacağız. Mezatçı ERHAN Polat sayfasına abone olmayı unutmayın. YouTube sayfasından veya YouTube'da olacağız. YouTube'a geçtik. Herkese iyi günler. Allah razı olsun. Abiler görüşürüz tekrar.
Allah'a emanet.
Bakmıyorum öyle şey be.
Arkadaşlar Cemil abiyle de uzun pazarlık sonucu bir takım çakal aldım. Bunlar genç. Beyler kuşlar uçmamış. İlk defa siz uçuracaksınız. İki tane çakal kaplamalı. İki tane kardeş mi diyorsun bunlar yoksa?
Kardeş değil, ayrı ayrı bunlar.
Kardeş değil. Ayrı ayrı beyler. İki tane kuş yok çünkü. Ben geldim, beni gene kırmadı Cemil abi, Allah razı olsun. Bir takım çakal yavru aldım beyler. Siz uçuracaksınız bunları. Ses getirenler mi Cemil abi bunlar?
Ses getiren, harbi ses, harbi ses getiren.
Ses getiren. Harbi ses getirenler.
Ha.
Kuşlarda sen Cemil abinin plakası var ikisinde de arkadaşlar.
Aynen abicim.
Bunlar da bana hayırlı olsun. Bunlar da akşam mezatta olacak beyler. Bu iki tane ses getiren de akşam mezatta olacak arkadaşlar.